Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir videoda daha buluştuk. Değerli Damblo 7200 ailesi. Evet, şimdi bakalım. Şimdi arkadaşlar, bugün öncelikle fazla uzun bir video çekemedim. Yani bu video 3 dakika falan olacak tahminen. Yani daha fazla çekmeyeceğim. Karnım yani zaten şu anda çok dolu. Pek konuşmaya da mecalim yok. Aşırı da yorgunum. Böyle bir ortamda, yani böyle bir durumda bakalım video çekeceğiz. Arkadaşlar öncelikle hesabımız 3426 kupa bildiğiniz gibi. Bunu 3500 bir türlü yapamadık. Bunu artık ben yeni Brawl Pass sezonu gelene kadar yapmak istiyorum. Yani arkadaşlar bir bitmedi ya. Değil mi? Bir 3500 kupa olamadık ya. Bugün de ben fazla oynayamadım oyunu zaten. En azından bir yeni Brawl Pass sezonu çıkana kadar. Ne haber canım? Gel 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 gel. Gelmedin amına koy. Hah. Oğlum bak. Kaç. Kaç Frank, kaç kaç kaç. Biz başkasını öldürelim ama ölmeyelim. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı, bildirim kısmına yorum bırakmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, bay bay.